Her yıl milyonlarca insan aynı soruyu soruyor. Bu yıl büyük ikramiye bana çıkacak mı? Aslında bu sorunun cevabı basit bir matematikte saklı. Diyelim ki tam on milyon bilet satıldı. Bu durumda senin elindeki tek bir biletin büyük ikramiyeyi kazanma ihtimali tam olarak on milyonda bir. Peki bu ne anlama geliyor? Şöyle düşünelim, devasa bir futbol stadyumunu ağzına kadar doldurduğumuzu hayal et. Şimdi bu stadyumdan tam yüz tane daha olduğunu ve hepsinin tıklım tıklım dolu olduğunu düşün. İşte o inanılmaz kalabalığın içinden sadece tek bir kişi seçilecek ve o kişinin sen olması gerekiyor. Şans gerçekten çok düşük. Evet. Ama unutma, her yıl o şans mutlaka bir bilete gülüyor ve birinin hayatını değiştiriyor. Bütün o umutlar ve hayaller aslında tek bir biletin ucunda. Eğer tüm bu ihtimallere rağmen şansını denemek için bir bilet aldıysan, umarım o şanslı kişi sen olursun. Videoyu beğendiysen kanalıma abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.